Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün 8K'lık bir yükleme yaptım. Amacım 15-16 görüp çıkmak. İnşallah görebiliriz. Siyah atmış. İlk oyuna yetişemedim. Bakalım ne atacak. Oynamış olsam siyah atardım. Bakalım. Kırmızı attı. İyi ki oynamamışız. Şöyle ilk bahisimi kırmızıdan alacağım. İnşallah tek de buluruz. Devamını da getiririz. Şöyle 760 TL'lik bir bahis aldım. İnşallah kırmızı yapar. Bakalım. <clears throat> Hadi oğlum, başlangıcı güzel yap. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. 100 aboneye çok az kaldı. Çekilişlerimiz olacak. Faydalanmak isterseniz siz de abone olup videoları beğenirseniz şimdiden hepinize teşekkürler. Oynadığım sitenin linklerini de yoruma sabitleyeceğim. Günlük 1 milyon yakın çekim limiti var. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Siyah yaptı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimalle ya ortaya ya da 3. sıraya atacak. O yüzden yüklü gireceğim. Şöyle 4000 TL'lik bir bahis aldım. <clears throat> Büyük ihtimal ikinci ya da üçüncü sıraya atması lazım. İnşallah tahmin ettiğim gibi olur. Haydi oğlum. Çok güzel. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şöyle tekrar gireceğim ama o kadar yüklü girmeyeceğim. Büyük ihtimal yine ikinci ya da üçüncü sıraya atacak. Şöyle tekrar girdim. <clears throat> 1000 TL'lik bir bahis aldım. Tekrar aynı paramızla geldik. İnşallah tekrar daha yapar. Güzel olur. Hadi bakalım. İnşallah gelir. <clears throat> Haydi oğlum, yanıltma beni. Çok iyisin. Harikasın. Şöyle bir tekrar daha yaptım. O arada bir de sigara yakayım ben. Haydi oğlum. Çok güzelsin be. Harikasın. Lan çakmağı kaybettik. Aygazdan yakıp geliyoruz. Arkadaş 50 tane çakmak aldım. Bu kadar çabuk biter mi gazı ya?
<clears throat> Haydi oğlum yapar mısın bir tekrar daha? 880 TL kârdayız. Şu an 1000 TL'likte bir bahisimiz var. İnşallah tekrar yapar. Sıfır da olur. 22 olmadı. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimal ya ilk sıra ya da orta sıraya atacak. Yetişebilirsem. Yetiştik. Şöyle girdim. 2000 TL'lik bir bahis aldım. İnşallah yine hislerimle yanılmam. Haydi oğlum. Haydi. <clears throat> Çok güzelsin. Şöyle bir tekrar daha yaptım. Bir tık yükselttim. Şu da gelirse çok iyi olur. İnşallah gelir. 4000 TL'lik bir bahis aldım. Şunu da yakalarsak efsane olur. İnşallah yakalarız. Haydi oğlum ne olur. Yap şovunu. Yapma be. Sıfıra gitseydim bari. Siyah yaptı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle 2080 TL'lik bir bahis aldım. Normalde 2-3. sıraya verecektim ama böyle bir şey deneyeyim dedim, inşallah gelir. Gelmezse sıkıntı. Çok güzel. Şöyle tekrar yaptım. Şunu çektim. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şöyle girdim. Bütün parayı bastım neredeyse. İnşallah gelir. Gelmezse sıkıntı. 36'yı boş bıraktık. 36 yapmaz inşallah. Bunu vermesi lazım yoksa sıkıntı. Ne olur tekrar yap lütfen. 2 ya da 3. sıra hadi ne olur. 0 da olur.
Haydi. Çok güzelsin be. Harikasın. <clears throat> Tekrar aynı bakiyemize çıktık. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimal 3. sıraya atmaz artık. Şöyle 2 sıraya gireceğim. Şöyle 2000 TL'lik bir bahis aldım. Bunu da verirse güzel olur. İnşallah verir. Hadi be oğlum. 15'i göster be. Haydi lütfen. Yap bir tekrar daha. Hadi orta sıraya da baş. 0 da olur. 0. Çok güzelsin be. Harikasın. Şöyle bir tekrar daha yaptım. Bir tık yükselttim. 4000 TL'lik bir bahis aldım. Şunu verirse efsane olur. Rahatlarız. 4000 TL'lik bir bahis aldım. İnşallah gelir. Haydi oğlum. Lütfen be. Şunu da ver. Çok iyi olur. Şunu verirse. Haydi. Haydi. Yapma be. Demin 36 dedik. 36 yattı. Şöyle orta ve 3. sıraya gireceğim. Yine yüklü gireceğim. Şöyle girdim. Sıfır, neredeyse bütün parayı bastım. Şunu vermesi lazım. Hadi be oğlum be. Lütfen şunu vermen lazım. Sıfır atıyormuş şimdi de. Çok güzel. Oğlum ne olduğunu anlamadım. Kırmızı yaptı. Ben de şöyle bir tur kırmızıya gireceğim. <clears throat> Şöyle kırmızıya girdim. 760 TL'lik bir bahis aldım. Az önce para bitiyordu neredeyse, korkudan basamıyorum artık. Bunu verirse çok iyi olur. Hadi lütfen kırmızı ya da yeşil. Kırmızı ya da yeşil oğlum haydi. Haydi kırmızı ya da yeşil. Kırmızı. Yapma be. Ulan tekrar yapsaymışız alırmışız parayı. Şimdi şöyle bir yüklü gireceğim.
Tekrar aynı şekilde girdim. 4000 TL'lik bir bahis aldım yine. İnşallah yanıltmaz. Vermesi lazım. İnşallah verir. Bu gelirse bir tekrar daha yapacağım. İnşallah gelir. Haydi oğlum, bir ya da ikinci sıra. 0 da olur. Şunu vermen lazım lütfen ama haydi. Haydi 0. 0. Çok güzel. 32 de olur, 0 da olur. Şöyle bir tekrar daha yaptım. Abartmayacağım. Şeytan basıyor da. Basacağım ya. Bütün parayı bastım şu an. Büyük bir risk aldım. 8000 TL'nin tamamını bastım. Gelmesi lazım. %80 gelmesi lazım. İnşallah yanılmam. Ne olur vermen lazım bunu. Büyük bir risk aldım. Vermen lazım lütfen. Çok güzelsin be. İşte bu be. İşte bu. Oynadım ama elim ayağım da titriyor. Vallahi elim ayağım titriyor. Şu an oynayamıyorum neredeyse. Yetişebilirsem. Vallahi oynayamadım, yemin ediyorum elim ayağım titriyor şu an. Vallahi gelmeseydi bitmişti para. Bak 2x bile yapamadım ya. Harika geldi be. Vallahi 20 hayat kurtardı. Şunu da ver bari be. 250 TL'lik girdik. Bahsi arttıracaktım, arttıramadım vallahi, elim titriyor. Oynayamadım. Şöyle tekrar yaptım, girdim. 1000 TL'lik büyük bahis aldım. 1000 TL'lik bir yükleme yaptım diyecektim aslında. Bir tık daha yükselttim. 2000 TL'lik bir bahis aldım, inşallah gelir. Hadi be oğlum 15'i göster, fazla bir şey istemiyorum ya. Hadi 15'i göster yeter. Hadi son bir tekrar. Lütfen. Haydi. Vermen lazım. Vermen lazım. Çok güzelsin. Harikasın oğlum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ya en başa ya da 3. sıraya atacak. Fazla yüklü girmeyeceğim. Şöyle 1000 TL'lik bir bahis aldım. Hatta bir tık daha yükselteyim diyecektim. Yükseltemedim. <clears throat> Şu da gelirse güzel olur. 15'i görsek yetecek ya. Hadi oğlum ver şunu da. Şunu da ver. 8, 5'e girecekti. Gerçi 5'te de yokuz. Şimdi şöyle girelim. Bir tık yüklü gireceğim. Yetişemeyeceğim büyük ihtimal. Yetiştim. 4000 TL'lik bir bahis aldım. Gelirse çok güzel olur. Gelmesi lazım. Az önce tüm parayı bastım. Vallahi elim ayağım titredi ama çok güzel geri döndük. Şunu da verirse efsane olur. Hadi be oğlum. Bir ya da ikinci sıra haydi. Sıfır da olur. Sıfır çok güzel. Güzel. Harikasın. Şöyle bir tekrar daha yaptım. <clears throat> Bir tekrar daha girdik. Abi bazen riske gireceksin. Ben az önce riske girdim. Çok güzel para aldım. 11 bine yakın para aldım. Şunu da verirse efsane olur. Ne olur şunu da ver be. Yap 15.000 ne olur. Hadi oğlum bir ya da ikinci sıra lütfen. Haydi. Hadi oğlum. Hadi. Çok güzelsin. Arkadaşlar 15 bini gördüm. Hiç zorlamayacağım. 19.60 şöyle 25 16 7 1 0 3 5 36 9'a oynadım. Gelirse devam ederiz. Gelmezse hiç zorlamayacağım. Çünkü az önce sıfırı görüyordum neredeyse. Vallahi güzel geri döndük. <clears throat> 8000 TL'nin hepsini bastım. Orada kaybetseydik çok üzülürdüm. Ama kazandık. Bu da gelirse devam ederiz. Gelmezse çıkacağım. 22 attı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoları da beğenirseniz şimdiden teşekkürler. Oynadığım sitenin linklerini de yoruma sabitleyeceğim. Günlük 1 milyon yakın çekim limiti var. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.